O bana oy veren kimdi?
Kim elledi beni?
Deniz sen miydin?
Kim?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Başlatayım.
Başladık Brawl Stars'a.
Abi Prism Let's Ya.
go guys. Enes. Günaydın, günaydın sevgili köy halkı.
Günaydınlar, günaydınlar.
Günaydın, sabah oldu.
Bak diyor ki Musa da diyor birisi konuşsun diğeri konuşmasın diyor. Aynen tek tek konuşalım.
Abi orada iş moderatörü düşüyor artık.
Evet. Seç abi benim moderatör. Seç abi. Hayır beni seç.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Bunu iyi yapıyorum.
Seç abi beni. Bak,
Bence Atlamalıyız.
ben bunu iyi yapıyorum.
Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı.
Arkadaşlar.
Diğer tur herkes atla yapsın, şansı kim gelir?
Gece oldu, konuşma lan.
Uykun gelmiyor diye gözlerini suçlama.
Köylü yat aşağı.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal.
<laughs>
Arkadaşlar kimi patlatalım? Kimi patlatalım? Bum. Aynen aynen. Yaman sen de aynı düşünüyorsun. <laughs> Fazla bağıramıyorum. Ah oğlum öldürmeye gelmeyin la. Ah be oğlum ya. Polis ya, polis ya. Allah'ım ya, kafa gitti. Boracım buradaysan ses ver. Kimi gösterdi?
Ne görüyorsun ne olur söyle, ne görüyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
Julie kimi gösterdi?
Bedir abi.
Bedir'e.
Tamam. Şimdi arkadaşlar moderatörüm. Bu arada Musa demiş ki hayır onun içinde konuşma olsa bu olur otomatikmen onu demek. Ha tamam. Musa başka bir şeyden bahsediyormuş. Bize dememiş. Evet Enes'im buyur. Söz senin.
Ben rolümü belli edeceğim. Ve doktora teşekkür edeceğim ilk öncelik.
Well, thank you.
Son saniye, yani ilk dakikalarda Veysel abime gittim. Dedim sen nereye çıkıyorsun, gir içeri dedim. Tehlikeli buralar dedim.
Siz son dışarı çıkmayın. Abi sen dersen niye sen dışarıdasın ben de bilmiyorum.
İçeri girdi. Sonra biri geldi beni öldürdü. Üzüldüm. Ama sonra işini layıkıyla yapan bir doktor geldi beni kurtardı.
Şimdi teşekkürler bilgiler için sevgili Enes.
Abi,
benim buradan da benim katil olmadığım net anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Çünkü katilin biri Deniz'e, biri Enes'e gitmiş. Enes beni tuttuğu için ben çıkamadım. Ben katil değilim. Buradan da Enes beni safelemiş oldu. Teşekkürler Enes'im.
Bir şey değil abi. Ama ya tarafsızsa.
Olabilirim ama safe'im.
Her söylediğine inanmayın.
Ben de safe olduğunu
Şimdi montaj buyur.
Aa, bir dakika.
Ya senin şey tarafsız olma ihtimalini unuttum. Bir şey diyecektim de.
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk mu? Ben söylesene.
Tamam Julie konuş.
Tamam. Bedir'in rolü yeşil çıkmış. Yani ben yeşilim, Bedir yeşil, Enes yeşil. Sen bilmiyor musun? Bilmiyorum yeşil misin ama.
Telefonu kullanabilir miyim? Tabii kullanabilirsin. Hemen şurada.
Katil değilim ben.
Oyunu çözdüm. Bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam katil değilsin ama mavi de olabilirsin.
Ben oyunu çözdüm şu an.
Tamam montaj buyur.
3 kişi arasında iki katil ve bir tarafsızı buldum. Elenwir abi, Ayran ve Kayto. Ben doktorum. Enes'e gittim. Julie abla şeye gitmiş. <clears throat> Bedir abiye gitmiş. Yani ben, Enes, Julie abla rolümüzü kullandık.
Veysel abi de
Oğlum ben de işte.
Veysel abi, Kayto ve Ayran arasında kalıyor.
Ben çıkamadım.
İkisi katil, biri tarafsız.
Abi konuşabilir miyim artık?
Ben çıkamadım. Evet konuş. Kayto konuş.
Abi ben gözcüyüm. Ben gözcüyüm.
Kayto.
Yarım saattir o yüzden basıyorum. Denize gittim, ayran geldi abi, bu kadar. Sadece ayran geldi ve Deniz öldü.
Bak.
Değişti yani.
Bravo.
Kayto bu arada yalancı gözcü olabilir, bunu söylüyorum.
Değilim ya. Hayır değilim abi.
Peki biz inşallah tarafsız çıkarsın lan Ayran.
Ayran tarafsız.
Aa biz ayran niye astık oğlum?
yok.
Abi kötü.
Ayran katil abi, ayran katil.
Ayran
Tamam da adam kendisini savunsaydı oğlum niye astık direkt ya?
Eliz'in katil olacak.
Ayran pardon oğlum.
Kardeş seni vurduğum için özür dilerim.
Ben yanlışlıkla verdim, şeye daldım.
Ayran ve Kayto.
Hayır değilim abi, bak gör. Katil astırıyorum ya.
Veysel abi de tarafsız. Ben
İnanın katil değil.
Katil arkadaşlar.
Sen çok konuşuyorsun montaj.
Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun. Fakat hastayım muhabbetine.
Büyük ihtimal yayını da ghostluyorsun. Seni bir patlatayım ben. Sen çok konuşuyorsun oğlum. Yok abi montaj söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. <laughs> Montaj çok konuştu. <laughs> Erken otanı şey neydi lan o? Erken öten horozun gıdığından fıstık yaparlar. İkinci Enes'e gideceğim bu arada. Günaydınlar oğlum, günaydınlar. Montaja kim kıydı lan? Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Aa doktor adam.
Demişti ya zaten doktor olduğunu. Niye şu an doktor değilmiş gibi rol yapıyorsun sen?
Hayırdır birader?
Ben bilmiyordum bu arada. Yayına şey okuyorum ya, yorumları. O yüzden takip edemedim.
He, tamam.
Tabii efendim.
Öyle olsun.
Evet öyle ama ya.
Tamam.
Bir saniye ben
Konuş konuş.
Bir konuşsun abi, ben sesini.
Enes. Adamın sesi kesildi oğlum. <laughs> Heyecanlandı galiba. Şimdi arkadaşlar burada beşimizden biri katil. <laughs>
Bir şey soracağım.
Bir şey sorabilir miyim?
Yapma ya diyecek abi. Ha.
Bedir, sen dedektifsin ya. Kimi baktın?
Ben Enes'e baktım.
Ha.
Tamam.
Bir saniye. <laughs>
Tamam. Enes ne gözüküyor? Enes'in rolü ne?
Polisim ben.
Tamam. Enes ne gözüküyor şu an sende?
Enes doğru söylüyor.
Tamam.
Tamam, başka kime baktın sen?
Başka kime baktım? Bir de Kayto'ya baktım.
Kim katil lan Enes? Enes kim katil?
Kayto'ya baktım.
Söyle Enes.
Dur dur. Bir saniye, benim bir şey sormam lazım.
Ben daha ağırını söyleyeyim. Bir dakika, bana 10 saniye izin ver ya. Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Gerçekten bilmiyorum bunu. Şimdi iki tane
Tamam. Bir dakika dur Enes sus, Enes sus. Buyur.
İki tane simge var ya, o evin sahibi baştaki mi sondaki mi onu bilmiyorum bak.
Abi değişiyor.
Tamam bir dakika. Kayto sen nesin?
Rolün ne Kayto?
Ben gözcüyüm abi. Ben Başından beri söylüyorum.
Tamam.
Bedir doğru mu söylüyor?
Ya işte iki tane işaret var da hangisi o?
Tamam.
Tamam.
Hangisi?
İki tane işaret ne o işte onları söyle.
Hangi işaretlerim var?
İspiyoncu ile gözcü var.
Merhaba merhaba Emo.
İspiyoncu ile gözcü var Kayto'da.
Tamam, gözcünün rengi ne?
Gözcünün rengi. <laughs> Söyleyeyim mi?
Söyle tabii oğlum.
Kırmızı.
Abi adam Allah Allah adam katil ya.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kendimi savunmak istiyorum.
Tamam, bir dakika,
Bir dakika kafamda kentsel dönüşümler.
Ha.
Abi büyük ihtimal suçlayıcı var. Önceki ellerde de dedim. Eğer ben suçlanınca abi ben kırmızı gözcü gözüküyorum.
Skype'ı kurdum. Enes'i patlatma kaçırdım abi, kaçıncı el? Üçüncü, dördüncü el falan Erdem. Merhaba Ali, sana da merhaba Emo, hoş geldin.
Abi suçlayıcı var çünkü başka şey de olamaz abi.
Skype'ı kurdum.
Yoksa ben niye ayran astırayım?
Suçlayıcı var çünkü ben Enes'e de baktım, suçlayıcı var, doğru söylüyor.
Hemen role play yapmaya. Evet. Şey role claim almayalım diyor.
Sen Veysel'e hiç bakmadın mı?
Ya bir saniye ben
konuş Enes, konuş.
Söyle.
Heh, konuşuyorum. Şimdi ben Julie yengeye gittim. Kırmızı ispiyoncu olmadığını kanıtladı, dışarı çıkmadı çünkü. Yani Burada zaten Vision abi de, yani Bedir abi de direkt aradan
Tamam. Kayto'nun katil olduğunu söyledi.
Abi ben
bir saniye Kayto'yu asalım. O Abi asalım.
bir dakika. Hayır, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dur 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 dur.
Ben Enes'in katil olduğunu düşünüyorum.
Abi bir dakika, ben savunma yapmak istiyorum yoksa beni asacaksınız.
Evet.
Enes abi kötü de olabilir. Zaten yengenin yeşil olduğunu biliyor. O yüzden çıkmayacağını biliyor. Böyle bir info atabilir abi. O kesin polis olduğunu kanıtlamıyor.
Evet, evet. Kayto, ben sana güveniyorum. Ben Enes'ten şüpheleniyorum zaten.
Bedir dedi ya Enes yeşil olduğunu. Allah'ım ya. Siz nasıl olun?
Oğlum siz nasıl oynadınız ya?
Tamam gece oldu. Bunların en pisi hepsi.
Şimdi Kayto bunlardan birini öldürecek. Benim Kayto'ya bomba koymam lazım. Her türlü. Her türlü bomba koymam lazım. Efendim.
<laughs> Hayırdır? <laughs> Ya ne yapayım ya? Küçükken babam yapıyordu. <laughs> Görüyordum ben de. Büyüyünce mesleği devam ettirdim yani. Ne yapayım? Hayır ya, Enes tutuyor şerif. Kayto öldürsene şu Enes'i Kayto. Seni öldürdüler mi? <laughs>
Direkt konuşabilir miyim hocam?
Ha, öldürmüşler seni. Günaydın, günaydın.
Kayto katil, Kayto katil, Kayto katil.
Kaytocuğum.
Net Kayto katil yani. Doğruladı ya Bedir şey.
Oğlum sen öldün, alo.
Enes'i. Ha ben öldüm. Ah!
Ama benim kalbim çok kırılıyor arkadaşlar. Benim içim gülüyor arkadaşlar.
Alo.
Özür dilerim.
Kaytocuğum. Bir dakika, bir dakika susun lan. Muhtar benim oğlum. Bu köyün muhtarı benim. Sus.
Hayır ben konuşuyorum.
Kaytocuğum sus lan. Kaytocuğum. <laughs> Kaytocuğum ben sana güveniyorum. Kime oy verelim dersen ona oy vereceğim. <laughs> Rahat ol Kayto.
Bir saniye konuşmak istiyorum.
Buyur Enes buyur.
Ben Veysel abiye gittim. Dışarı çıkmak istedi.
Polis bize gelecek gibi. Evet, evet geldi bu arada Ya.
Ben gittim. Dışarı çıkmaya çalıştı ve biri öldü. Demek ki Kayto katil.
Abi Enes yalan söylüyor. Net yalancı ya.
Abi ben gözlüyüm abi, Enes geldi.
Yalan! Yalan söylüyorsun.
Yalan ya.
Net yalancı arkadaşlar.
Asalım Enes'i ya.
Harbiden asın şunu ya.
Asalım abi ya.
Arkadaşlar abi, şu iki isim gelin. Hangisi ev sahibi? Ben onu hala anlayamadım bak.
abi,
Bak kanka sen ev sahibini boş ver. Şu pembeli Paolo Enes yazan durmadan fake infolar veriyor. Akşam bana geldim diyor, gelmedi. Gelen giden yok.
Bak ben akşam sana
abi suçlayıcı ya.
Akşam Elenwir'e bir bombacı bir provokatör geldi.
Aynen öyle.
Ben Kayto'ya dedim.
Enes
Hayır abi suçlayıcı. Enes suçlayıcı bu kadar ya.
Evet.
Abi Enes'i sen suçlayıcı gördün. Abi düşük ihtimalle olsa oradan polis tutturdu. Daha önceki ellerde yaşandı zaten. Enes as abi ya.
Kimler Enes'e verdi şimdi?
Ben verdim abi.
Ben de verdim.
Oğlum Bedir ben sana fake attım oğlum. Katil Kayto'ydu lan.
Oğlum ne yaptınız?
Oyun gitti o zaman cici.
Hayır abi Enes vallahi suçlayıcı ya. Abi geçen ellerde yaşanmadı mı zaten?
Evet.
Şansı rol tutturdu Emre abi. İzciyim dedi. İzci çıktı. Sonra katil çıktı.
Şimdi Ben Enes'i asayım mı asmayayım mı
Abi o büyük ihtimal ya suçlayıcı.
Enes'i Kayto beni öldürürse oyunu kazanıyor.
O yüzden benim üzerime oynuyor sabahtan beri. Eğer cidden polis olsaydı beni tutardı abi.
Kayto oyunu kazanacak.
Niye beni tutmadı?
Kayto beni öldürecek büyük ihtimal.
Bu kadar kötü oynuyor.
O yüzden benim Enes'i astırmamam lazım.
Kayto'ya ver.
Abi Enes cidden Enes. Eğer cidden polis olsaydı gelip beni tutardı.
Hayır, Enes'i asamam.
Benden şüpheleniyorsa o kadar. Ama gitti Veysel abi.
Abi ben bir anda rolüm değişti. Ben o yüzden Kayto'yu vermeyi seçiyorum.
Ben Veysel abiye gittim. Veysel abi de tutunca hiç çıktı.
Tamam.
Oğlum bak Enes'e asamazdım oğlum. Enes'e assam Kayto benim bombacı olduğumu biliyor. Gelecek beni öldürecek, oyunu kazanacak Kayto. Enes'e asamam. Şimdi bak Enes Kayto'yu tutmaya gidecek. Bak söylüyorum size olayı. Enes Kayto'yu tutmaya gidecek. Kayto kill alamayacak. Ben Kayto'ya şey vereceğim. Bomba koyacağım. Sonra sabah Enes'i astırmamız lazım. Sabah Enes'i astırırsak oyunu kazanıyoruz. Bak bekleyin şimdi, durun siz. Dur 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 dur. İzle şimdi bak izle. Şimdi Enes kesin Kayto'ya gitti polis olarak. Kayto evden çıkamadı. Bak şimdi bak benim roleplay'e bak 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 bak. Günaydın günaydın. Bir dakika, bir muhtar olarak konuşmak istiyorum.
Kayto'yu tuttum
Ben yanlışlıkla demin Kayto'ya oy verdim. Enes'e vermem lazımdı ya. Onu yanlış yaptım. Pardon. Benim hatam. Enes net katil bu arada.
Ne oluyor oğlum?
Hayır ben yanlışlıkla demin chat'i okurken yanlışlıkla bastım ya.
Abi şöyle Ben bir savunma yapayım.
Evet.
Ben abi Elison abi gittim, Bedir abiye gittim. Kimse gelmedi.
Evet. Yok Enes katil zaten ya kesin yani o.
Abi Enes katil ya.
Şüpheliyim yani.
Ben de Enes'e gittim. Enes de çıkmadı evden. Kimse de ölmedi. O işte.
Evet işte Enes net. As abi.
Veysel abi katil ya. Veysel abi net bombacı, bombacı değilse ben bir şey bilmiyorum.
<laughs> Tam istediğim gibi oldu senaryo.
Abi patlatma.
Pardon oğlum çok güldüm.
Abi patlatma.
Kayto bumladın.
Abi patlatma. Anlaşalım, ben Bedir abi öldüreyim, kendi beni as. Kabul müsün?
Hayır.
Hayır abi. Bak, güven abi.
Güvenmiyorum oğlum sana. <laughs>
Güven abi bana. Bana abi sonuna kadar güvenebilirsin. Bak seninle bir yoldaşlığa çıktık. Bana sonuna kadar güven.
Ya abi bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Şu an oyununuz bitti değil mi neredeyse?
Bitti bitti evet.
Abi en başında beni dinleseniz tamam mı? Bitecek bu oyun. Ben diyorum Kayto Ayran katil, Veysel abi tarafsız. Ben Kayto katil dediğimin akşamına ölüyorum.
Evet.
Tamam mı? Hiçbiriniz Kayto'dan şüphelenmiyorsunuz.
Abi bu arada o konuda herkes rol claim yapacaksa ben de yapayım. Rasyonelliği oynayalım abi.
Evet şimdi onu söyleyeceğim evet. Onu söyleyeceğim.
Ben oyun başında zaten diyorum Kayto Ayran katil, Veysel abi tarafsız.
Turan- Turan sağ ol takip için. Teşekkürler jeton için teşekkürler.
Dinleyen bir kişi yok.
Oğlum bombacı olarak kazandık ha.
Arkadaşım beni sattı ya. Takım arkadaşım beni sattı.
Ama ben de rasyonelliği oynayacağım o zaman.
İyi güzel güzel. YouTube'a video çıktı gençler. <laughs>